Bahar anneciğim yukarıdan in diyorum sabahtan beri niye inmiyorsun? Hem kavga ediyorsunuz Mustafa anne hem inmiyorsunuz. Burada oynayacağız tamam mı? Tamam. En son 5 dakika kalın. şu aşağıya inip kızlar kumdan kale falan yapalım olmaz mı? Olsun bir şey olmaz. Bence biraz sonra aşağı inelim bak aşağıda bir sürü malzeme var. Bağlar ya. Gördün mü bak aşağıda bir sürü malzeme var. Aşağı inip oradan kumdan kule yapalım mı? Bak gel. Gel bak göstereceğim. Gel şuraya. Gel. Bak işte bak bak orada gördün bir sürü malzeme var. Onlarla birlikte oyun oynayalım mı anneciğim? Olur mu? Analya top atmaca oynayalım mı senle? Oh, oh, oh. Haydi bakalım sen bana ben sana oldu mu? Hop Hadi sen de bana at. Hop at bakalım. Hop al bakalım bana Analya. Bana Analya. Hop Bana Analya. Hop al al. <laughs> bahar nerede? Bak Bahar da geldi hadi hop. Ama oturuyoruz biz. Oturarak oynayacağız yoksa düşüyoruz. hop bana. ben de geldim. Aa Zeynep de geldi. Hadi, sen de gel hep birlikte oynayalım Dört kişi. Ama hep bana atmayın. Siz birbirinizi atın. Ben sizi çekiyorum kameraya. Hop Bahar attım hop. Şimdi ama öyle yüze değil şöyle hop şakacıktan. Birbirimizin bir yerini acıtmıyoruz tamam mı? Hop. Zaten toplar acıtır. Ay nasıl zıplıyor buralar ya. Hop. Ay ne yapıyorsun? Ay savaş yapıyor bu kızlar. Durun. Gel bak, Al bakalım Zeynep'i. Ben de Zeynep vuruyorum. Ya bana vurmayın. Ben sizi kameraya çekiyorum. Bana vurmayın kızlar. Bahar bağma hadi Zeynep. Bana vurmayın diyorum. Kızlar biraz daha aşağı inelim mi? Aşağıda e, kumdan kule yapalım olur mu? Kim geliyor benimle? Ben. Bağnar hadi biz iniyoruz aşağıya. Hadi Bağnar hadi Hadi biz aşağıda kumdan kule yapalım birazcık olur mu? Zeynep de tamam Zeynep de gelsin. Aa Bahar önden gidiyor bile. Bahar bekle bizi. Biz de geleceğiz. Bana yürü anneciğim yürü. Bahar geçti bizi. Biz de ineceğiz Bahar bekle. Bana ama çok dikkat et tamam mı anneciğim? Çok zor oradan inmek. Evet. Tutuna tutunayım in. bana ya. Heh, aferin sana tutun anneciğim tutun. Hop. Ha in anneciğim bana ya sen tek başına inebilecek misin buradan? Evet. Hey, i̇nebileceksin bekle anneciğim ben seni alacağım bekle sen. Bekle anneciğim bekle. İlk önce ben ineceğim sonra seni indireceğim anlaştık mı Anlal ya? Beni bekleyebilecek misin burada? Tamam anneciğim bekle. Ben ilk önce şuraya ayağımı basacağım. Tamam mı şuradaki parkura? Oradan aşağı atlayacağım sonra seni alacağım. Anlaştık mı? Tamam. Ama sakın korkma anneciğim. Sıkı tutun. Buradan Aa. tutun. Şu ipten tutun. Ben şimdi iniyorum aşağıya. Bana alıyor. Ben indim anneciğim. Seni indireyim mi? Elimden tutun. Bak şuraya ayağının birine basabilir misin? Ya da şuraya. Bas. Aferin sana. Dur. Bekle ben seni tutacağım bir yandan da. Şuradan tutun. Kenarlardan tutun anneciğim. Tutun. Ha, ama anneciğim aşağı inmen lazım. Ne yapıyorsun sana? Ha, aferin. Evet işte böyle bağlanan ya. Aferin anneciğim. ayaklarını öyle yap. Aferin in anneciğim. In in. Bir daha at, bir adım daha at aşağı. Aferin. Bağlanan ya şu an Survivor'daki gibi yarışıyor arkadaşlar. Aşağı iniyor iplerden. ya şimdi ben buradan iniyorum tamam mı anneciğim sen burada bekle anlaştık mı? Hadi bakalım bu ya son bir iki adımımız daha kaldı. Şimdi ben aşağı ineceğim sonra sana yardım edeceğim tamam mı? Ben şimdi şuraya basacağım sonra sen geleceksin anlaştık mı anneciğim? Bak aşağıya inmemize çok az kaldı tamam mı ya Korkma. Atıyor. Korkma bekle burada ben şimdi sana yardım edeceğim anlaştık mı? Bak ya. şimdi ben buraya ayağımı atacağım şuraya. Şuraya ayağımı attıktan sonra da aşağı anlaştık mı anneciğim? Tamam. Bekle şimdi ben hemen ayağımı atayım şuraya. Banalya sıra sende anneciğim gel. Şu ayağını şuraya bir at. Gel bakalım. Tutun. At, gel, gel. Şuraya atabilir misin? Atamıyor at, musun? Atamıyorum. Ben işte böyle Banalya in anneciğim in. İn anneciğim aferin benim, benim güçlü kızım. İşte burayı da indi benim akıllı kızım. Şimdi son bir tane kaldı Banalya. gördün mü? Aa, son. Ne oldu? Ay ayağı sıkıştı Banal. Anneciğim dikkat et ayağına. Ayaklarına dikkat et gel. Gel anneciğim gel. Son tamam mı? Son son iki yerimiz kaldı anlaştık mı? Bekle şimdi ben iniyorum Banalya. Şimdi ben ayağımı atıyorum. Evet Banal aferin İn anneciğim İn. Son son kaldı bak. Ben şimdi buraya iniyorum. Hop ben indim. Bağnalı gel anneciğim son bir tane kaldı. Banalya gel. yapabilirsin. Banalya buradayım anneciğim gel bak bitti işte iniyoruz. Hadi hop yap in aşağıya. Hop Allah bağnalı düştü ya. Anneciğim kalk kalk bir şey oldu mu? Ay, Hadi geç bakalım. Ay arkadaşlar ben böyle bir lazer aldım. Şimdi bakalım bu gelecek mi lazeri? Ay. Kızlar bakın. Ay, anne, anne. Lazer aldım. Bulut için. Bulutla oyun oynayalım diye aldım. Allah. Aa, ay ay. Bağlar çık. çık. Hayır anneciğim siz yakalamayın. Çık o yakalasın anneciğim. Çık. Bahar çık. Bahar çık annem çık çık çık. Bağlar çık. Çekilin bakayım. Al bakayım. Bulut yakala. Yakala oğlum. Burada. Bağlar çekil sen. Bağlar siz bir çekilin kenara. Bulut. Gel oğlum gel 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 gel. Anne, Bulut. Anne, anne. Anne çok güzel bir şey yapalım. söyleyeceğim. Dur. Evine girecek mi bakalım? Bahar bir çıksana anneciğim bir çık. Anne bu evi yağın yağmur dedi mi? Evet. Bahar çık Bahar çık. <laughs> Bahar çık. <gülüyor> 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 evet. Bulut al oğlum gel. Oh. Bana her biz duvara getirelim. Bunu ben de yapabilirim yani. Dur anca bir dakika. Onu zıplıyor var ya yalnız. <gülüyor> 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 Bulut. Oğlum. nasıl gördünüz mü? <laughs> Çok sevdim. Çekil ama sen olunca <laughs> bak senin üstüne geliyor. Çekil anneciğim. Değil mi? Açıkmış mı kızlar. Evet. Bulut! Gel oğlum gel. Şu an çok susamış arkadaşlar. Şu an lezere gelmiyor Bulut. <gülüyor> <gülüyor> bahar bak bak Bahar nasıl geliyor. al bakalım sonra sen de sen yap biraz. Nerede? Bastır anneciğim düğmesine bastır. Bastır sürekli yerini bastıracaksın. Basık duracak elin. <laughs> Görmedi daha. <laughs> Bahar yakalamaya çalışıyor. Bu tarafa getir, bu tarafa getir anneciğim. Bu da ben

Bahar, bahar, bak bak bak. Hop. <laughs> bahar bak bak. Anneciğim nasıl tutuyor gördün mü? Merhaba arkadaşlar. Bahardan sonra Banu Ali'ye de hastalandı. O yüzden sağlık ocağından randevu aldık. Şimdi Banu Ali ile birlikte sağlık ocağına gidiyoruz. Hadi anneciğim gel. Üstümüzü giyindik arkadaşlar. Havalar biraz ısındı burada değil mi anneciğim? O yüzden montumuzu giymedik. Evet anneciğim ayakkabımızı da giydik. Hadi gidelim gel asansöre doğru. Banal ya. İnşallah sana iyi bir ilaç verir doktor da. Bir an önce kurtulursun. Anne, Efendim. Bilmiyorum ama anneciğim. Hayır hayır saçmalık Necim? bak randevu geliyor gel gel hadi ne yapıyorsun korktu geri kaçıyor ya Anneciğim niye yapsınlar yine ne belki ilaç verecekler sadece Serum da takabilirler acaba belki yani bilmiyorum ama serumu seviyorum, tatlım var. Serumu seviyorsun. <laughs> anneciğim, ama bizim sevmemize göre git değil ki. Doktor bize ne söylerse biz onu yapmak zorundayız. Ama bilmiyorum. O zaman bağınlar için benim sözümü dinleyeceksin. Her verdiğim yemeği yiyeceksin. Proteinli, vitaminli şeyleri. Hep abur cubur yemek istiyorsunuz, Ondan hastalanıyorsunuz işte böyle. Evet anneciğim şu an hastasın ya ondan. Anneciğim asansör gelmiyor, asansör bozulmuş herhalde ya. Merdivenlerden inmek zorundayız Hadi anneciğim, yürü geç kalacağız yoksa. Merdivenlerden inelim. Dikkat et tamam mı? Elimi tut. Gel bakalım. Heh. Yavaş yavaş. In. Servis dışı yazıyor anneciğim, asansör bozulmuş gördün mü? Yürümek zorundayız. İnşallah biz gelene kadar banalı düzelir ya alışveriş yapacağız. Meyve alacaktım biraz kızım hasta olduğu için. Tüh inşallah düzelir baksana. Hala bir de yanıyor. Bu anneciğim çok rüzgar var değil mi? Dede de var dönemiyor. Önüne bak ama. Yine de önüne bakmak zorundasın. Banalya uçacaksın gerçekten birazdan. Anne, Efendim. Anneciğim, hayır anneciğim tabii ki de gidemeyiz kızım. Geç kalacağız randevuya. ya randevuya geç kalacağız bak. Doktor hayır. kızacak bize. Hadi gel anneciğim. Hayır olmaz. Tamam bak gel şöyle yapalım. Muayenemiz olalım ondan sonra gelelim parka tamam mı? Oyun oynarız. Hatta şey yapalım mı? Skuturu getirelim. Burada skutura binersin ablan. Ablan da okuldan gelmiş olur. Olur mu? Hadi bak geldik. Ah nereye gidiyorsun? Bana ya gel. Gel anneciğim araba geliyor. Sıkın o tarafa gitme gel. Gel araba çarpar anneciğim. Ama sağlık kucağına geldik aşkım. Bak içeri geçeceksin şimdi efendim. Evet ama hiç iğne yapmamışlardı hatırlıyor musun? Hayır. Yine yapmayacaklar bence, tamam, Hadi gir içeri. Yaptıklar. Yapmadılar. Hadi gir içeri. Bana ne ismimiz içeri gireceğiz tamam mı? Boğazının ağrını söyle doktora. Anlaştık <laughs> mı anneciğim? <laughs> anneciğim bak geldik hadi sediye oturalım. Şimdi doktor amca seni muayene edecek. Otur bakalım. Şimdi nerelerimiz ağrıyordu onları bir söyleyelim. Boğazların ağrıyordu, burnun akıyordu. Onların hepsini söyleyelim. Doktor amca bize ilaç yazacak tamam mı anneciğim? Ve evet biz muayeneden çıktık arkadaşlar. Doktorumuz Banu Ali'ye ne yazdı anneciğim? Antibiyotik yazdı. sonracım. Ama mecburen anneciğim. Bana bak. Şimdi eczaneye gidiyoruz. Eczaneden ilaçlarımızı alacağız. Ağrı kesici yazdı. Antibiyotik yazdı. Onların hepsini alıyoruz. içiyoruz ve iyileşiyoruz. Anlaştık mı? Banu Ali'ye baban geldi bizi almaya. Yorulmayalım diye. Benim kızım hasta dedi. Yorulmasın dedi. Ben arabayla götüreyim size eczaneye dedi. Anne yandım tam da da Evet eczaneye hemen geldik değil mi? Evet. Azıcık yolda ama babamız yine bize kıyamadı. Banu Ali hasta olduğu için. Şimdi eczaneye gireceğiz. Anne. ilaçlarımızı alacağız. Efendim? Ben yorulmuştum. Yorulmuş muydun? Baban hissetti anneciğim demek ki yorulduğunu. Hadi gel inip hemen ilaçlarımızı alıp gelelim aşkım. Evet. Gel anneciğim in. Hop yap. Hoppala. Bir bakalım gel. Oradan sonra da markete girelim mi? Aa, anne. Evet anneciğim ondan almıştık. Banali bak burada da dalinler varmış. Bak fasfasımızdan da var. fasfasımız bitince bundan alalım bir tane. Alalım mı? Banali ya şu dalinin minikliğine bak. <laughs> Çok tatlı değil mi? Onu mu alalım? Ama of çabuk biter anneciğim. Senin saçına iki kere yetmez. Büyüğünden alalım. Bak şurada büyüğü var. Şu daha büyük. Tamam. Bak. Gördün mü? Tamam. O ne, taşıyamıyor. taşıyamıyor musun? Bunu alalım bence. Tamam bunu alalım. Başka? Ee, Dalin kremi vardı aslında. Evet. Anneciğim onları bırak. O ne? Ne olduğunu bilmiyoruz ki. Bırak onu bunu alalım. İlaçlarımızı da alalım sonra çıkalım. Ama ben onların ne olduğunu bilmiyorum. Ablaya soralım mı öyle alalım. Bunu tut sen. Bak şurada da bebek yağları varmış. Bak ay çok tatlı. Hem de pembe Aa, bebek pembe. yağı. Pembe bolayı alalım. İkisini de alalım mı? Dalinin küçük. Aa anneciğim Dalinin bebek yağı var. Bundan mı alalım yoksa? Bu yani. bebek yağını mı alalım bu pembişi mi alalım? Böyle, Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar biz bugün Bahar ve Banu'yla çok güzel bir doğum günü hazırlayacağız. Evet. Malzemelerimizi aldık, şöyle bir sürü hediyeler aldık. Bunların içinde neler var tabii siz de merak ediyorsunuz ama Bahar ve Banali açarken evet. göreceksiniz arkadaşlar. Şöyle oluyor, parti var. malzemeleri aldık, balonlar aldık. Şu e, masayı süslemek için aldık bunu. Şöyle arkadaşlar şu balonların e, şunlara yapacağız. Eğer olursa bunları yapacağız. Eğer olmazsa da e, duvara yapıştıracağız. yapıştıracağız. Nasıl Hazır yapacağımızı olur. biz de bilmiyoruz ama yapacağız. Her zaman ikinci şu saatten şu tarafa alalım masanın önüne şurayı şunu baksana Gökhan bu rengarenk mi yoksa pembe mi almışız bilmeden pembe aldık ya? Yani. ay çok güzel şunu da alalım şuradan hediyeler burada mı dursun sence yoksa evet. onları şuraya mı dizelim bakar tamam şu masayı da birazcık şöyle çekelim Hii, arkadaşlar renginin güzelliğine bakın ya Farkında mısın Gökhan? Biz bunu hiç fark etmeden aldık. Evet, pembesini almışız fark etmeden. Onu şöyle şuraya bir deneyelim bakalım. Kendinden mi yapışkanlıymış şu? Kendinden yapışkanlı. Ya. Ay bayılacaklar ya. Çok güzelmiş bu. Bayağı da uzunmuş. Dur. Değil Ucundan mı? tutayım ben. Şöyle. Aa. aa. Doğru, hayatım da. ilk önce baksana şunu şeyi var yapışkanı bunu çıkartmamız tamam, lazım. Bunu sen oradan şu çıkart. Oradan tamam ben buradan gerdiriyorum sen onu çıkart. Arkadaşlar şuna bakın ya. Çıkarttın mı hayatım? Çıkarttım. Tamam. Yapıştırıyorum. Ay. Yapıştır yapıştır. Yani yapıştır yapıştır getir bu tarafa doğru. Biraz öbür tarafa da şey yapsaydın yapıştırdın Yaptık. mı kenara? Hı -hı. Tamam. Çik, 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 kendinden yapışkanlı olması da çok iyiymiş. İyi ki bunu almışız. Bir tane daha farklı vardı değil mi? İyi ki onu almamışız. Gökhan bu daha iyiymiş. Bunu buradan koparalım mı ki? Ama şöyle şuraya da doğru da yapalım. Tamam, olur. bir daha kullanamayız zaten bunu. Tamam. Onu da öyle yapıştır. Aa, ayy, şuna bakın ya! Pes pembe arkadaşlar. Hii, çok güzel. Gerçekten çok güzel oldu. Balonlarımızı şişirelim şimdi de. Şu 5-7 yaş balonlarını da şişirelim. Onları pipetle şişirebilirsiniz dediler. Arkadaşlar biz e, helyum gazına e, şey yaptırmadık çünkü zararlı çocuklar için o yüzden yaptırmadık. Biz bunu kendimiz şişireceğiz ama nasıl şişireceğiz biz de hiç bilmiyoruz. Bakalım. Bayağı da büyükmüş ya. Allah Allah, bu bu şey ne gibi. böyle? ya? Arkadaşlar <laughs> şunun büyüklüğüne bakın. Ben bir pet getireyim mi? Evet bir tane pet Ya da şununla şişirebilir miyiz acaba? Bu çok Anlaşım, büyük. Çok büyük evet. Tamam ben bir pet getirip hemen geliyorum. Getirdim evet işte burada. Şişirebilecek misin sen onu? Biliyorum onun? ki herhalde buradan bir yerden takmam gerekiyor. Bir tak onu. 5'i ee, şuraya yapıştırırız Yediyi şuraya. Ay saatimizle de uyumlu oldu arkadaşlar ya. O da got bu da got. Çok iyi oldu. Bir de şurada şöyle şu hangisiydi? Ha bu da 5 yaş. Bir de e, 4-5 tane almıştık. O neredeydi? Bu şu altlarda mı? O da şurada. Arkadaşlar bunun içinde 5 tane böyle kalp şeklinde yine. Ay Gökhan keşke bunu pembe alsaydık ya. Birini pembe alsaydık değil mi? Ay evet ya aklımıza gelmedi. Ama zaten arkadaşlar şu yaş olanların e, bir grisi vardı. Bir de gold rengi vardı. Bunların kırmızısı vardı değil mi? Pembesi yoktu ki. Kırmızı vardı bir de sarı vardı. Neyse olsun. Sarı olsun hepsi. Oluyor mu? Olacak şimdi. Hadi bakalım. Bakalım arkadaşlar Gökhan abiniz bu işi becerebilecek mi? Zor biraz. Çok <laughs> mu <laughs> Helium gazını arkadaşlar yaptırmayalım dedik pişman olacağız herhalde. <laughs> Hayatım oldu oldu daha fazla ben, şişirme. Ben. Tamam oradan kapandı mı o kendiliğinden? Evet, artık. Çok iyiymiş ya kendiliğinden de kapandı. Tamam. tamam. Şunu şöyle şu tarafa koyalım. Şimdi 5 yaşdayız. Banu Alya'nın yaşındayız. Arkadaşlar aslında Bahar'ın doğum günü birazcık geçti. Ama Bahar dedi ki anne ne olacak ikimize aynı anda hediye alın dedi. Banu Alya'yı alsanız ben üzülürüm dedi. Bana alsanız Banu Alya üzülür dedi. O yüzden biz de ikisini aynı anda kutlamak istedik arkadaşlar. İkisine de güzel güzel değişik hediyeler aldık. Bakalım beğenecekler mi? Hadi hayatım tekrar başlasın senin mesai. Varmış, ya. Az önce çok zorlandık. Biraz yanlış bir şeyler yaptık herhalde ama şimdi hayırlısıyla şişiriyoruz. Banalyanın 5 yaşı arkadaşlar bizi mahvetti. Yarım saattir uğraşıyoruz <gülüyor> ama <gülüyor> tabii ki püf noktasını öğrendik. Evet. Azimle başardık. Hiç, hiç ellemeyin arkadaşlar böyle bir balon aldığınızda. Direkt pipeti içine yerleştirin sonra üfleyin. Bizim gibi açmaya çalışmayın yoksa şişmez balonunuz. Hayatım, patlayacak yeter yeter patlatacaksın çocuğun 5 yaşını ya. Bayağı şişti. Patlatırım. Patlatma lütfen. Nefesimi bir tane aldım aldık. Bura benim nefesimle dolu şu an. Doğru haklısın hayat. Senin emeği Eş çok güzel. ya. Evet, evet, çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Hemen bunları bandını yapıştıralım. Evet onları duvara yapıştıralım. Evet. Allah düşürme onlara dikkat et. Ne yaptın hayatım? Bantlama işi tamam mı? Az bir Bir tane de şuraya ondan sonra direkt duvara yapıştıralım artık. Evet. Ne yaptın hayatım bitti mi? Bitmek üzere. Yapıştır bakalım duvara olacak mı? İnşallah olur. Olmazsa biraz daha bant takviyesi yapacağız. Ya, bence yeter ya. Bayağı çünkü 4-5 tane şey yaptım orada. Ay çok güzel oldu bayılacaklar. Oldu mu? Oldu oldu hayatım oldu. Şu tam şu tarafı sanki yapışmadı gibi oraya da bir bak. Şu tarafı. Ha, oldu ya düşmez kolay kolay artık. Düşmez herhalde. Düşerse de tekrar yapıştırırız sıra 7'de. İyi. Hayatım onda mı atladın mı? Atladım gitti. Şu tarafında. Evet. Şöyle mi? Evet evet gayet iyi. E, i̇yi ki doğdun yazısını da şu alta doğru şöyle şuraya doğru yapıştırırız. İyi ki doğdun yazımız neredeydi? İyi. Nereye i̇yi. koyduk doğru, onu? Doğru. Almadık mı yoksa nerede? Kızlar geldi kapıda. Bahar ya sakın içeri girmeyin. Sürpriz anneciğim. Serhat hmm. evet. iyi doğdun yazısı ya. nerede? Onlar balon değil mi? Hey. İyi ki doğdun yazısı. Arkadaşlar biz almıştık onu. Aa. işte şurada ya. Aklım çıktı arkadaşlar. Aldık çünkü eminim yani. Bu nasılmış bakalım Aa bunlar tek tek mi? Tamam tek tek yapıştırırız. Sıkıntı yok mecburen. Aa ipliymiş. Ha, i̇pten geçireceğiz. Onun neresinden geçireceğiz bunu? He ha, baksana hayatım kenarında şeyler var. Var mı? İpleri geçireceğiz sonra direkt yapıştırırız. Şöyle. Evet. Ne yaptın hayatım yapıyor musun? Az kaldı <laughs> çok az kaldı. Doğru. Sondan doğru. mı yapıyorsun? Evet sondan doğru yapıyorum. Doğru. Diğer türlü çünkü iyi ki başa geliyor. Evet. Şu taraftan doğru şunları ben de çıkarttım. Sana yardım ettim aşkım. Teşekkür ederim. Dayanamadım sana tek başına yapmana gönlüm el vermedi yani. Yani zor işler bu işler. Çok zor işler. <gülüyor> evet. <gülüyor> şöyle göster bakalım. Aa, ay çok güzel oldu ya. Şunlar o kadar güzel uydum sağladı ki. Şunların rengi o kadar güzel ki arkadaşlar baksanıza koltuğa bile şöyle rengi yansıdı pembe pembe. Onu da bitirelim. O şuraya sığacak mı peki? Ne diyorsun? Sığar herhalde ya. Sığmazsa başka yere yapıştırırız. Nereye yapıştıracağız başka ya? Şunları yoksa biraz şey yapabilir miyiz? Eğer sığmazsa hayatım bak şey yapalım. Şu 5 ile 7 yaş yukarı doğru biraz daha alalım. Onu da şöyle aşağıya doğru yaparız. Bu 5 ve 7 yaş burada ya. Çünkü başka bir tarafa şu tarafa yapsak olmaz Bilmiyorum. bence. Bunun altına olmadı. Onu sen bir an önce bitir. Bir deneyelim olmadı. Şunları yukarı alalım. Arkadaşlar bu yazı bayağı uzun olduğu için sığmayacak buraya. O yüzden onları iyice yukarı alacağız. Onların altına da bu iki doğduğun yazısını şimdi yerleştireceğiz. Çok mu yukarı oldu? Ee, bence ben iyi de. ama yapışır mı oraya? Yapışır. Tam yapışırsa orası çok iyi. Altlar nasıl yapışacak? Hadi bakalım sana güveniyorum hayatım. Sen yaparsın bu işi. Ve evet arkadaşlar 5 ile 7 sayılarımızı Bravo. yukarı yapıştırdık. Şimdi sıra bunda. Hayatım sen ben şu... Şunu... Tutarsam, o taraftan tamam o taraftan ben tutayım. Şuradayım. Ha. Ben bunu buradan tuttum. Bant yapıştırdın mı o sen? Yok oraya en son yapıştıracağım seni. Tamam. İşte az daha yukarıda olabilir şöyle. Evet az daha. Evet evet evet. Şöyle de çok iyi. Aynen böyle.